Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizler sizlere <laughs> minişlerimi gösteriyorum. Minişlerim gözükmüyor çünkü arkamda. Şöyle bir minişim var. Bu video birazcık kısa sürecek herhalde. Çünkü çok fazla minişim yok. Böyle bir tane minişim var. Şöyle hemen geçiyorum arkadaşlar. Böyle en sevdiğim... Oh, <laughs> kafası koptu. Takalım. Orada takılabiliyor. Böyle bir minişim var. En sevdiğim. Bu. Peki bu. <laughs> Siz de bunu aşırı seversiniz. Ben çünkü aşırı seviyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim çünkü böyle böyle <laughs> yaptım. Ee, şöyle bir miniş. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir de böyle bir minişim var. Bunu istemiyorum. Böyle bir minişim var. Sonra şöyle bir <laughs> minişim var. Sonra şöyle bir minişim var. Ay, göstermiştim herhalde bunu. Neyse arkadaşlar, benim minişlerim bu kadar. Video kısa sürecek demiştim. Herkese öpüyorum. Görüşürüz.